Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle o şey vardı ya, hani çocukları korumaya çalışan bir kız, onun videosunu çektim. İyi seyirler önceden. Özür dilerim, <laughs> böyle şeyler oluyor. Ya bu kızı bugün öldüreceğiz biliyorsun değil mi? Hemen polise ara. Bu bizim Lini değil mi? Şimdi başın dertte kızım. Allah kaç kaç, bu beni öldürür. Dondurmayı yere atar. Hadi şu şeyi çıkarayım da görsün gününü. Merhabalar. Bir kız itibariyle eve baskın yapmak istiyorum. Tamam, hemen size şifreyi veriyorum. Tamam. Şimdi işte başım belada. <laughs> Sen ne yaptığını sanıyorsun? Beni yakalatacaktın, bunu hak ettin. Aa! Hı. Bekleyin, bir daha yapacağım. Yapma şunu artık bana. Ha? Kim o ya bu saatte? Gidip bir bakayım neyse. <laughs> Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Polis ekibi yanında yok ya. Benimle dalga geçiyor bakın. <laughs> Şimdi başın işte çok fena büyük derde. Bunu yapacak. Allah'ım yarabbim. <laughs> Ay o kadar yemek yeter ya. <laughs> Hazır mısın? Ha. Ekip, şimdi gelin. Evet ekip. Hop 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 ama. Bu nasıl olur? Geriye çekelim, izleyelim.
Hey, hey, dur. Şimdi yandım. Dur. Özür dilerim. <laughs> Kamera arkası. Bu kız bir deli. Ne dedi sen? Oho, ben bu kadar şeyi bırakamam. Hadi bir düzgün yapalım. Kamera yara. Ne diyor bu ya? Şişik ya. Allah. Kaç. Kaç sen kaç, yakalanacaksın. Şimdi başımız belada. Özür dilerim, dondurma açık. Puf. <laughs> Bup bop bip bap bup. Dırr, dırr. Alo. Sizinle bir işime başlayabilir miyiz? Kayıt. Lili. Özür dilerim değil. Alya. Soyad. Gül. Sokak. Çınar Apartmanı. No. 7. Tamamdır efendim. Hemen geliyoruz. Bay bay. Buradaki işim de bitti. Hah, yandası. Bunu bana nasıl yaparsın? Bağırmakta haklı değilsin. Nasıl haklı değiliz ya? Yine kapı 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 kapı. Hadi gidelim.
İşte ben sana hallettim.
Din din din. Üzülme canım, üzülme. Aç kapıyı. Üf. Geldim geldim. Hop. He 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 he.
<laughs> Ağlama karışık ya. Ekip. Efendim, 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 efendim. Ay benim başıma gelene bak. Bu kadar komedi yeter arkadaşlar. Sizi seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın.